Seçimde kime oy vereceksiniz?
AK Parti dışında her türlü partiye veririm.
Nedenini öğrenebilir miyiz?
Ekonomik durum. Türk banknotu iki yüz lira, bir kilo et alamıyoruz. Ve biz uzaya çıkıyoruz. Bundan dolayı AK Parti dışında her şekil partiye verebilirim. Sorun yok yani.
Kafanızda belki belirgin bir kişi var mı? Bir isim var mı?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Halkımız da Cumhurbaşkanımız da küçümsediğinden dolayı denenmemiş bir insanı yani bakmadan bilemeyiz. Deneyip göreceğiz. yirmi yıldan beri denendi. Bundan sonra bunu deneyeceğiz. Başka bir sorun yok.
Merhaba, seçimde kime oy vereceksiniz?
Benim de tek bir liderim vardır, o da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır.
Peki neden olduğunu öğrenebilir miyiz?
Neden? Çok güzel bir soru. Bak ben engelli oldum, ben felçlik geçirdim. Ben hastaneye yattım, bir lira para vermedim. İkinci bir engelli maaşım bağlandı. İlaçlarım bedava oldu. E şimdi bazı insanlar diyor ki bir parti böyle şöyle böyle, ama bir insan nankör olmayacak. Nankör olmayacak. Her şey ol, nankör olma. Yapılan şeyleri hiçbir zaman unutmamak lazım. Ben hepsini de gördüm. Yaşım altmış. Ben e, Kılıçdaroğlu S S K Genel Müdürüyken benim çocuğum hastanede rehin kaldı. Çıkaramadım, o zaman yeni doğmuştu. Ama şimdi insanlar hastanede gidip para söz konusu olmuyor hiçbir zaman. Git diyor. Bugün iki millete yardım yapılıyor. Eskiden dul kadınlar, dul yaşlı insanlar dileniyorlardı. Ama şimdi ne oldu? Herkese bir maaş bağlandı. Bunu da insan düşünmesi lazım. İnsanlar düşünmesi lazım. Çünkü neden? Bir, bir yapılan şeyi unutmamak lazım. Şimdi bir kuşa yem verdiğin zaman kuş seni unutmuyor. Ama bizim insanlarımız unutuyor, çabuk unutuyorlar, biliyor musun? Her zaman iyisini bekliyor. İyisini daha iyisi bulamazsın. Daha iyisini bulursan sen güzel ararsan çirkinden olursun. E o yüzden yani ben bunu şey diyorum, başka tabii her insanın görüşlerine saygı duyarım. Ama benim tek benim tek bir liderim Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Seçimde kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. E, çünkü artık bu sistemin değişmesini istiyorum ve e, mesela çoğu genç İnce'ye oy vermek istiyor, böyle hani daha sempatik geliyor onlara ama bence oy bölünüyor yani. E, çoğunluk olarak ben C H P'ye verilmesini istiyorum, yani Kılıçdaroğlu'na. Çünkü daha böyle demokrat geliyor bana, daha çok fikirlerime uyuyor benim. Yani daha özgürlükçü bir insan. O yüzden vermek istiyorum Kılıçdaroğlu'na.
Seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Nedeni bu yirmi yıldır ülkeyi yıktılar. Ülkede ekonomi diye bir şey koymadılar.
Üniversiteyi bitiren gençlerimizin hepsi sokakta aç susuz dolaşıyorlar. Mülakat dediler, yirmi yıldır çıkarmadıkları mülakatta seksen doksan puan alan insanlarımız, gençlerimiz işlere alınmazken on beş puan alınan yüksek ilkokul üçüncü sınıftaki insanlar iş başına getirildi. Bu haksızlıkları, hukuksuzlukları yirmi yıldan sonra bir dur demek lazım. Geçmişte oy veren tüm insanlara saygı duyarım. Ama bu kadar ülke bunu hak etmedi. Hiçbirimiz bunu hak etmedik. Her evde iki tane üniversite mezunu çocuk boş geziyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor diye ben iş vermek zorunda değilim diyor. O zaman üniversiteleri kapatacaksın. Bu ülkeyi yönetiyorsan bu ülkenin insanlarına aş da bulacaksın, iş de bulacaksın. Kendi yandaşlarına kapılar tamamıyla açık ama kendinden olmayana, ben altmış küsur yaşında bir insanım. Birçok hükümet gördüm, birçok cumhurbaşkanı gördüm. Sadece kendi vatandaşına ikiye üçe ayıran bir sistem görmedim böyle. Kendinden sen her yer açık, senden değilsen teröristsin, ahlaksızsın, bilmem neysin, yatıp kalkıp küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Bu Türk milleti bunu hak etmedi. Onun için bu yirmi yıldan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın da zaten sağlığı da yerinde değil, etrafında insanlar da sağlıklı değil. Bunları bir dinlendirmek lazım. Bunlar artık evlerine gitmeli, oturmalı, torunlarıyla gün geçirmeliler.
Seçimde kime oy vereceksiniz?
Erdoğan'a vereceğim oyumu.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Nedeni Erdoğan çok çalışkan bir insan. Çok kafası çalışan bir insan. Gittiği yerde sayılıyor, seviliyor. Mesela şu Türkiye'nin yolları eskiden böyle değildi. Şehirler arasını gördünüz mü acaba? O kadar çok güzel. Erdoğan'ı bütün dünya kıskanıyor. Türkiye'yi bütün dünya kıskanıyor. Ha, diyorlar ki Türkiye'nin dört tarafı, üç tarafı deniz. Yani bütün devletler senaryo yazıyorlar. Erdoğan nasıl düşürürüz de Türkiye'den bir parça da biz bir yer alabilir miyiz, kapabilir miyiz diye. Erdoğan gibi bir kafası çalışan politikacı daha olamaz. Eğer Erdoğan giderse altı ay sonra bütün halk yollara düşer ki Erdoğan yeni gelsin diye. Çok değişiklik olacak o zaman, Erdoğan gitmesin ama. Erdoğan çok güzel çalışan bir politikacı, her şeyi bilen biri. Hiç kimse bir şey öğretemez o adama. Allah ömrünü uzun etsin yani. Ki annesinin babası mekanı cennet olsun. Böyle bir yavru yetiştirdikleri için Türkiye'ye, evlat yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum.
Seçimde kime oy vereceksiniz?
Ta- Tayyip Erdoğan'a vereceğim Cumhurbaşkanlığı, milletvekilliğini de AK Parti'ye vereceğim.
Nedenini öğrenebilir miyiz?
Neden ise ben bundan önce kaç devletler geldi geçti ama bundan iyisini göremedim. Bu her şeyi yaptı yani, gereken ne yaptı ülkemize? Yaptı, bunları gözümüzden gördük.
Teşekkür ederim.
Bir şeyde.
Sağ olun. Seçimde kime oy vereceksiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Daha adil bir dünya düzeninin düzenini onu sağlayacağını düşünüyorum. Eşit insan hakları, kadın özgürlükleri için Kemal Kılıçdaroğlu diyorum.